Selamün aleyküm kıymetli kardeşim. Bugünkü manevi hikayemiz, insanın kapısını çaldığında Allah'ın da ona bir kapı açtığını hatırlatan derin bir ders taşıyor. Kalbine dokunmasını niyaz ederim. Küçük bir Anadolu kasabasının dar sokaklarında gece sessizce ilerliyordu. Evlerin pencerelerinden sızan sarı ışıklar taş duvarlara vuruyor, rüzgar da sokak lambalarını hafif hafif sallıyordu. Kasaba halkı çoktan evlerine çekilmiş, sokakta ancak birkaç kedinin tıkırtısı duyuluyordu. Bu sessizliğin arasında bir gölge, yavaş ve yorgun adımlarla ilerliyordu. Üzerindeki montun yakasını kaldırmış, başını öne eğmiş genç bir adam. Adı Halil. yirmili yaşlarının ortalarında olmasına rağmen omuzlarında sanki yılların yükü vardı. Halil, kasabanın gençleri arasında bir zamanlar sevilen, çalışkan, efendi bir çocuktu. Ama bir sene önce hayatı altüst olmuş, yaptığı bir hata yüzünden kasabada ismi kötü anılır olmuştu. Bir anlık öfke, bir anlık cehalet. Bazan insanı yıllarca taşıyacağı yüklerin altına sokardı. Halil o gece sokaktan geçerken yolunu aydınlatan tek şey sokak lambası değildi. Ta uzaktan, kasabanın en yaşlı hocası olan Akşemseddin Hoca'nın evinin penceresinden gelen loş ışık sanki onu çağırıyordu. Hoca, kasabada sadece bilgisiyle değil, kalbiyle de tanınırdı. Yetmişini geçmiş, yüzünde yılların merhameti birikmiş bir adamdı. Dizleri eskisi kadar tutmasa da gönlü hala gençti. Kimseyi kırmaz, kimsenin ayıbını yüzüne vurmaz, ne olursa olsun kapısını biri çaldığında "Buyur evladım" derdi. Ama Halil o kapıyı o güne kadar hiç çalmamıştı. Çünkü utanıyordu. Bir hoca kapısını çalacak kadar temiz bir yüzü olmadığını düşünüyordu. Halil'in yaptığı hatayı kasabadaki çoğu insan biliyordu. Bir tartışma sırasında kontrolünü kaybedip bir arkadaşını ağır şekilde yaralamıştı. Mahkeme ceza vermemişti ama vicdanı her gün daha büyük bir ceza veriyordu. Arkadaşı iyileşmişti, "Ben seni affettim" demişti ama Halil kendi kendini affedemiyordu. Herkes gibi hoca da bu olayı duymuştu ama Halil'i hiç çağırmamış, hiç yargılamamıştı. Sadece bir gün cami çıkışında ona bakıp söylemişti: "Evladım, insanın kalbinde bir yara varsa kapı çalınmadan iyileşmez." O söz Halil'in aklından hiç çıkmamıştı. Kapı çalınacak ama hangi yüzle? O gece Halil yürürken gökyüzünde ay bulutların arasına girmişti. Rüzgar biraz daha sert esmeye başladı. Kasabanın sokakları sessizliğiyle Halil'in içindeki fırtınaya eşlik ediyordu. Sonra hocanın evinin önüne geldi. Evin kapısı ahşaptı. Üzerinde yılların izleri vardı. Kapının önünde duran Halil yutkundu. Kalbi hızlı çarpıyordu. Sanki attığı her nefes bir bedel gibiydi. Elimi bu kapıya uzatabilir miyim diye düşündü. Tam o sırada evin içinden belli belirsiz bir ışık hareket etti. Hocanın odasında lamba yanıyordu. Hoca uyanıktı. Bir kitap okuyor ya da tesbih çekiyor olabilirdi. Halil derin bir nefes aldı.
Elimi kaldırırsam geri dönüş yok diye düşündü. Ama bir şey daha vardı. Geri dönse bile bu yükten kurtuluş yoktu. Hocanın sözleri yine kulağında yankılandı. Evladım, kapı çalınmadan açılmaz. Halil başını hafifçe kaldırdı. Eline baktı, titrediğini fark etti. Yavaşça kapının tokmağına uzandı. Ama tam vuracakken eli havada dondu. Geri çekti. Sanki görünmez bir duvar onu durdurdu. Ben kimim ki böyle bir hocanın kapısını çalayım? Halil geri çekilmeye hazırlanırken içeriden hafif bir ses geldi. Sanki biri sandalyesini çekmişti. Sonra bir adım sesi ve tam o sırada kapının ardında bir gölge belirdi. Hoca uyanıktı. Kapıya doğru yaklaşıyordu. Halil dondu kaldı. Kaçmak istedi ama ayakları tutmadı. Sanki kapının önüne çakılmış gibiydi. Kapının tokmağı hafifçe oynadı. Halil'in nefesi kesildi. Kapı aralandı ve aralıktan hocanın sesi geldi. Evladım, bu saatte kapı önünde beklemektense içeri girmek daha iyidir. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin. Devam ediyoruz. Kapı yavaşça açıldığında Halil başını kaldırmaya bile utandı. Gözleri yerde, kalbi göğsüne sığmıyordu. Sadece kapının aralandığını ve içeriden gelen sıcak bir ışığın yüzüne vurduğunu hissetti. Kapının arkasında beyaz sakallı, ince yapılı, gözleri merhametle dolu Akşemseddin Hoca duruyordu. Üzerinde sade bir hırka, elinde ince bir tesbih vardı. Yüzünde ne sert bir ifade ne de yargılayan bir bakış. Sadece bekliyordum der gibi sakin bir duruş. Evladım, dedi hoca, soğukta kapı önünde durmakla bu yük hafiflemez. Gel içeri, hele bir otur. Halil'in boğazı düğümlendi. Hocam, ben aslında. Cümlesini bitiremeden gözleri doldu. Sesinin tonu bile kendisine yabancı geliyordu. Sanki yıllardır kendisiyle konuşmamış gibi. Hoca kapıyı biraz daha açtı. İçeri gir evladım, kelimeler sonra gelir. Bu cümle Halil'e bir davet gibi oldu. Adımlarını belli belirsiz içeri taşıdı. Antreden geçip küçük oturma odasına girdiler. Odanın duvarında sade bir saat, rafta birkaç kitap, masanın üzerinde açık bir mushaf duruyordu. Her şey gösterişten uzak, huzur doluydu. Hoca, Halil'e minderin olduğu yere işaret etti. "Şuraya otur," dedi. Halil kenara ilişti. Ellerini dizlerinin üzerine koydu ama nereye bakacağını bilemedi, utanıyordu. Bu evin duvarları bile ondan daha temizmiş gibi hissediyordu. Hoca sessizce sobanın yanına oturdu. Bir süre hiçbir şey söylemedi. Sadece tesbihini çevirdi. Gözlerini hafifçe yere indirdi. Bu sessizlikte bile bir eğitim vardı. Zorlamayan, sıkıştırmayan ama anlatabilirsin diyen bir sükunet. Bir süre sonra hoca başını kaldırdı. "Evladım," dedi yumuşak bir sesle. "Ben senin adını da, yaşadığın olayı da, neler çektiğini de az çok duydum. Kasaba küçük, söz büyük. Ama ben kuldan dinlemeyi değil, sahibinden dinlemeyi severim. Önce sen anlatmak ister misin?"
Halil'in dudakları titredi. Hocam, anlatacak yüzüm yok. Hoca, yüzün yok diyen bu cümleyi emir gibi değil, fısıltı gibi karşıladı. Yüz arayan insan önce Rabbine bakar evladım. O kapıyı kapatmazsa kul da kapatmaz. Sen buraya geldiysen demek ki içindeki bir parçayı hala kurtarmak istiyorsun. Halil başını iyice eğdi, yutkundu. Dizlerinin üzerindeki elleri titriyordu. Hocam, ben hata yaptım. Hem de öyle bir hata ki. Bazı geceler nefes alamıyorum. İnsanların yüzüne bakamıyorum. Camiye girmeye korkuyorum. Sanki her secdede yere değil, hatamın üzerine kapanıyorum. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Ben, ben nasıl affedileceğim bilmiyorum. Hoca yerinden hafifçe doğruldu. Evladım, sen bana ne yaptığını anlatmadın daha. Ama biliyorum ki kalbinde bu kadar ağırlık varsa bu işin içinde pişmanlık da vardır. Pişmanlığın olduğu yerde kapı kapanmaz. Halil derin bir nefes aldı. O geceyi, o anı, o kavgayı düşünmek bile göğsüne taş bastırıyordu. Hocam, o gece öfkeme yenildim. Bir tartışma çıktı. Sözler büyüdü, sesler yükseldi. Ben sakinleşeceğime daha çok bağırdım. Biri beni itti, ben başkasına yüklendim. Sonra bir masa devrildi, bir cam kırıldı ve bir anda bir arkadaşım yere düştü. Sesini zor toparladı. Hocam, ben vurmamış olsam bile orada olmam, o hale getirmem. O gecenin orta yerinde benim öfkem vardı. Herkes olur böyle şeyler dedi. Arkadaşım iyileşti. Ben seni affettim dedi ama içimde bir ses. Sen affedilmedin diyor. Hoca dikkatle dinliyordu. Ne araya giriyor ne de acele ettiriyordu. Sence, dedi sonra. Seni affetmediğini söyleyen o ses kimin sesi evladım? Halil bir an durdu. Bilmem. Vicdanımın sesi mi? Hoca hafif başını salladı. Vicdan, Allah'ın insana koyduğu bir uyarı gibidir. Ama vicdanın da dengesi vardır. İnsan kendini hesaba çeker ama kendini yakmaz. Sen sanki kendini yakmaya niyetlisiniz, öyle mi? Bu cümle Halil'in göğsüne oturdu. Çünkü gerçekten de yaptığı buydu. Kendini yıllardır içten içe yakıyordu. Hocam, ben camiye gelsem sanki herkes bana bakacak, bu değil mi o gece kavga çıkaran diyecek gibi geliyor. Her ezan okunduğunda içinden git diyen bir ses, başka bir yerden senin ne yüzün var diyen bir ses geliyor. Hoca tebessüm etti ama bu bir alay değil, şefkatli bir gülüştü. Evladım, cami insanların ne kadar temiz olduğunu gösteren bir yer değil. Cami, kirini Rabbine taşıyabilenler içindir. Sen kendini daha temiz sananlardan değil, kirini bilenlerdensin. Bu kötü değil, bu bir başlangıçtır.
Odanın içindeki hava biraz daha yumuşadı. Halil, hocanın dudaklarından dökülen cümlelerde kendine yer buluyordu. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin. Devam ediyoruz. Hoca hafifçe öne eğildi. Bak evladım, dedi. Tevbe sadece pişmanım demek değildir. Tevbe yön değiştirmektir. Sen hala aynı yerde duruyorsan sadece üzülüyorsun demektir. Ama yönünü Rabbine çeviriyorsan işte o zaman tevben başlar. Halil hıçkırığını bastırmaya çalışarak sordu. Peki hocam, benim yaptığım şeyi Allah affeder mi? Hoca bu soruyu yıllardır defalarca duymuş biri gibi sakin ama vurucu bir cevap verdi. Evladım, İnsan insana bakarak affeder mi, affetmez mi der. Allah ise kuluna bakarken bana döner mi, dönmez mi diye bakar. Sen döndün mü? Bu kapıya niye geldin? Halil'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Çünkü artık yalnız taşıyamıyorum hocam. Allah'tan kaçtım, olmadı. İnsanlardan kaçtım, olmadı. Kendi üzerime yürüdüm, yine olmadı. Ben, ben yoruldum. Hoca, yoruldum kelimesini duyunca başını hafifçe salladı. Yorulan kalbin Rabbine dönme vaktidir evladım. Sonra yumuşak bir sesle ekledi. Ben sana bir şey soracağım Halil. O arkadaşın sana seni affettim dedi mi? Dedi hocam. Peki sen o söze inandın mı? Halil tereddütle cevap verdi. Dilinin söylediğine inandım ama içimin söylediğine inanamadım. Hoca başını hafifçe yana eğdi. O zaman mesele şu evladım. Sen Allah'ın affedeceğine değil, kendi kendini yargılamaya daha çok inanıyorsun. Bu cümle Halil'in kalbine saplanan bir ok gibiydi. Çünkü hakikatin ta kendisiydi. Odanın içinde kısa bir sessizlik oldu. Sadece sobanın çıtırtısı duyuluyordu. Hoca yavaşça yerinden kalktı. Kitap rafına yöneldi. Bir mushafı özenle aldı. Dudaklarına götürüp öptü. Sonra masanın üzerine bıraktı. Evladım, dedi. Tevbenin ilk adımı hatanı kabul etmekse, ikinci adımı da Allah'ın rahmetine inanmak. Şimdi sen ilk adımı atmış oldun. Bu kapıyı çalarak ben hata yaptım dedin. Şimdi sıra ikinci adımda. Halil şaşkınlıkla sordu. İkinci adım ne hocam? Hoca, mushafın kapağını yavaşça açarken cevap verdi. Allah'ın rahmetine gerçekten inandığını kalbine anlatmak. Hoca, mushafın kapağını sakin bir hareketle açtı. Sayfalar hafifçe hışırtı çıkardı. O ses bile Halil'in içindeki dalgalanan duyguları yatıştırıyordu. Sanki yıllardır kapalı duran bir kapı tam o anda aralanmaya başlamıştı.
Hoca bir süre sayfalara baktı. Parmak uçlarıyla ayetlerin üzerinde gezindi. Sonra başını kaldırıp Halil'in gözlerinin içine baktı. Evladım, dedi. Allah bir kuluna merhamet ederken şuna bakmaz. Bu ne kadar büyük hata yaptı. Allah şuna bakar. Bu kulum bana ne kadar içten döndü. Bu cümle Halil'in içindeki düğümleri bir anda çözemese de hafifletmişti. Kalbi biraz daha yumuşadı. Hoca devam etti. İnsan hata yapar evladım. İnsanın yaratılışında hata vardır. Evladım, Peygamber Efendimiz bir hadisinde manen şöyle buyuruyor. Eğer siz hiç günah işlemeseydiniz, Allah sizi giderir, yerine günah işleyip tövbe eden bir kavim getirirdi. Yani Allah tövbe eden kulu sever. Halil derin bir nefes aldı. Bu söz sanki kendisine yıllar sonra verilen bir onay gibiydi. Hoca, Mushaf'ın sayfasında durduğu ayeti Halil'e gösterdi ama okumak zorunda bırakmadı, sadece işaret etti. Bu ayet şunu der evladım. Allah'ın rahmeti kulun işlediği günahlardan daha geniştir. Bunu bilmeden tevbe olmaz. Halil, tesbihin tanelerini eline aldı. Sessizce dinliyordu. Bir süre sonra hoca başka bir cümle kurdu. Cümle kısa ama ağırlığı çok büyüktü. Evladım, sen kendini cezalandırarak tevbe ettiğini sanıyorsun. Oysa tevbe kendini yakmak değil, kendini Allah'a taşımaktır. Halil bu cümlede kendini gördü. Yıllardır yaptığı tek şey acısını büyütmekti, iyileştirmek değil. Hocam, dedi, ben belki de bu yüzden rahat edemedim. Çünkü hep kendimi cezalandırmayı seçtim. Hoca başını salladı. Çünkü insan bazen acıyı bırakırsa hatasını unutacağını zanneder. Oysa unutmak değil, teslim olmak gerekir. Sonra hoca hafifçe doğruldu. Evladım, şimdi sana bir şey soracağım. Bu soruya doğru cevap vermeden ilerleyemeyiz. Halil toparlandı. Hocam sor. Hoca dizlerini biraz doğrultup gözlerini Halil'e sabitledi. Sen Allah'ın seni affetmesini istiyor musun? Halil şaşırdı. Bu kadar basit görünen sorunun altında büyük bir anlam vardı. İstiyorum hocam, hem de çok istiyorum. Hoca devam etti. Peki sen Allah'ın affedeceğine inanıyor musun? Bu sefer Halil durdu, gözlerini kaçırdı, dudaklarını ısırdı. Hocam, bilmek istiyorum ama inanmakta zorlanıyorum. Hoca yumuşak bir tebessüm etti. Demek ki sıkıntı hatada değil, imandaki yarada evladım. O yara kapanmadıkça vicdanın seni bırakmaz. Halil başını öne eğdi. Peki hocam, o yarayı nasıl kapatacağım? Hoca elini mushafın üzerine koydu. Rabbine gerçek manada yönelerek. Ona anlatmadığın hiçbir şey kalmayacak. İnsanlar duymasa da olur, o bilsin yeter. Sonra hoca hafifçe ayağa kalktı ve Halil'i el işaretiyle yanına çağırdı. Gel evladım.
Halil yavaşça yerinden kalktı. Dizlerinin bağı biraz çözülmüş gibiydi. Hoca odanın bir köşesindeki küçük seccadeyi uzattı. "Bu gece tevbenin gecesi olsun," dedi. "Evladım, sen sadece pişmanım deme. Rabbim ben geldim de." Halil'in dudakları titredi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. "Hocam, ben nasıl dua edeceğimi bile bilmiyorum." Hoca elini Halil'in omzuna koydu. "Evladım, dua cümle değil, kalptir. Kalbini konuşmaya bırak." Bu sözün ardından Halil seccadeye oturdu. Ellerini dizlerine koydu. Başını hafif eğdi. İlk kez bu kadar uzun bir sessizlik içinde kalbini dinledi. Ve o anda yavaşça konuşmaya başladı. "Allah'ım, beni duyduğunu biliyorum. Ben hatamı kabul ettim ama kendimi affedemedim. Sen affet ki ben de kendimi bırakabileyim. Beni öfkemden, yükümden, kendime olan kırgınlığımdan kurtar. Ben geri dönmek istiyorum." Hoca, Halil'in arkasında sessizce bekliyordu. Hiç kimseyi acele ettirmeyen, kimseyi utandırmayan bir merhametle. Dua bitince hoca yumuşak bir sesle konuştu. "İşte evladım. Bu, tevbenin kapısından içeri atılan ilk adımdır. Rabbine döndün." Halil gözyaşlarını sildi. "Hocam, peki şimdi? Bundan sonra ne yapacağım?" Hoca hafifçe tebessüm etti. "Evladım, şimdi sıra kırdığın kalbi onarmakta." Halil şaşkınlıkla başını kaldırdı. "Kırdığım kalbi, yani arkadaşımı mı diyorsunuz?" Hoca başını salladı. "Hayır evladım, en çok kırdığın kalbi söylüyorum." Halil şaşkınlıkla, "Hangi kalbi hocam?" Hoca eliyle Halil'in göğsünü işaret etti. "Kendi kalbini. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin." Devam ediyoruz. Ve böylece Halil yıllardır taşıdığı yükün ilk kez hafiflediğini hissetti. Ama hikaye burada bitecek gibi değildi. Çünkü hocanın göstereceği yol onu bekleyen daha büyük bir yüzleşmeye götürecekti. Halil, hocanın eliyle göğsüne dokunduğu o anı uzun süre unutamadı. Çünkü o dokunuş sadece fiziksel değildi. Yıllardır içini kemiren yükün tam merkezine yapılmış bir işaretti. En çok kırdığın kalp, kendi kalbin. Bu cümle Halil'in zihninde yankılandı durdu. Başını eğdi, boğazı düğümlendi. "Hocam, insan kendi kalbini nasıl tamir eder?" Hoca oturduğu yerden hafifçe doğruldu. "Evladım," dedi. "İnsan kendi kalbini önce kendi hakkında adaletli davranarak tamir eder." Halil anlamamıştı. "Adaletli davranmak derken hocam?" Hoca açıklamaya başladı. "Evladım, sen yıllardır yaptığın hatanın bedelini ödemek için kendini suçluyorsun. Bu bir yere kadar doğru. Yanlışı kabul etmek gerek. Ama sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Halil sessizce bekledi. Hoca devam etti. Rabbinden daha acımasız davranıyorsun kendine. Sen kendi kalbini öyle yargılıyorsun ki Allah'ın bile affettim dediği yerde sen hala hayır, affedilmedim diyorsun. Odanın içindeki hava bir anda derinleşti. Halil bu kelimelerin ağırlığı altında sanki nefes almayı unuttu. Hoca sobanın üzerindeki çaydanlığa baktı. Fincana biraz çay doldurdu. Halil'in önüne koydu. Evladım, iç, dedi. Halil fincanı elleriyle kavradı. Sıcaklık ellerinden göğsüne doğru yayıldı sanki. Hoca devam etti. Sen o gece bir hata yaptın. Evet, doğru. Ama o hata seni Allah'tan uzaklaştırmak için değil, Allah'a yaklaştırmak için geldi belki. Bazen kul bir hatayla öyle bir dönüş yapar ki evvelinden daha hayırlı olur. Halil başını kaldırdı. Hocam, ben o geceyi unutamam. Gözümün önünden gitmiyor. Hoca hafifçe gülümsedi. Unutmak zorunda değilsin evladım. Unutursan ders kaybolur. Hatırlarsan tevben diri kalır. Halil bir süre sessiz kaldı. Hocanın sözleri zihninin karanlık köşelerine ışık gibi düşüyordu. Sonra Halil en önemli soruyu sordu. Hocam, ben arkadaşımın yüzüne nasıl bakacağım? O beni affettiğini söyledi ama ben utanıyorum. Hoca tesbihini çevirdi. Evladım, affedilmek insanı küçültmez, aksine büyütür. Sen ondan helallik aldın mı gerçekten? Halil tereddütle cevap verdi. Yüz yüze konuşmadık hocam. Bana mesaj yolladı. Ben seni affettim dedi. Ama ben gidemedim, utandım. Hoca başını salladı. Evladım, helallik mesajla alınmaz. Kalp kalbe değmeden olmaz. Bu adam seni affetmiş ama sen kendini affedemediğin için onun affı da üzerine tam oturmuyor. Halil'in yüzü kızardı. Evet hocam, haklısınız. Hoca yerinden kalktı, Halil'in tam karşısına oturdu. Evladım, yarın sabah onun kapısını çalacaksın. Halil'in yüreği sıkıştı. Hocam, yapabilir miyim bilmiyorum. Hoca tebessüm etti. Yaparsın evladım. Çünkü yükünü hafifletmek istiyorsan yüzleşmek zorundasın. Kaçan kurtulmaz, yüzleşen yürür. Halil ellerini dizlerinde kenetleyip başını eğdi. Peki hocam, dedi yavaşça. Peki ya o bana darılırsa, ya beni görmek istemezse? Hoca hemen cevap verdi. Senin işin, onun ne dediği değil evladım. Senin işin kendi kalbini temizlemek. Helallik istemek ibadettir. Karşılık vermek ise kulun tercihidir. Bu söz Halil'e bir kapı daha açmıştı. Hoca devam etti. Bak evladım, bir gün Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kul Rabbine bir karış yaklaşırsa Allah ona bir arşın yaklaşır.
Sen ilk adımı atarsan Allah yardım eder. Halil derin bir nefes aldı. Yani hocam, yarın sabah gitmeliyim. Evet evladım, hem de sabahın ilk ışıklarıyla, gönlün en yumuşak olduğu vakitle. Hoca bir an durdu. Sonra gülümseyerek ekledi. Eğer çok daralırsan bir şey daha yap. Ne hocam, beni de alırsın yanına. Halil'in gözlerinden yaşlar aktı. Bu teklif yıllardır hissetmediği bir destekti. Hoca devam etti. Evladım, tevbeyi yalnız yapmak zordur. Ama yanında bir gönül dostu olursa yük hafifler. Halil yavaşça başını salladı. Tamam hocam, sabah sizi alayım. Hoca hafif bir tebessümle. Ben sabah namazından sonra camide olurum, gel birlikte gideriz. Tam bu sırada odanın penceresinden içeri hafif bir rüzgar esti. Sobanın çıtırtısı biraz daha yükseldi. Sanki evin içindeki hava bile değişmişti. Hoca ayağa kalktı. Evladım, tövbeye adım attın. Şimdi ikinci adım başladı. Kırılan bağı onarmak. Halil başını eğip bir kez daha derin nefes aldı. Hakkınızı helal edin hocam. Hoca elini Halil'in omzuna koydu. Evladım, helal olsun. Sen bugün buraya gelerek yıllardır kilitli kalan bir kapıyı açtın. Yarın o kapıdan tamamen geçeceğiz. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin. Devam ediyoruz. Halil, o evden çıktığında sokaklar hala karanlıktı. Ama ilk kez karanlık ona bu kadar aydınlık geliyordu. Çünkü içinde öğrendiği bir hakikat vardı. İnsan en çok kaçtığı şeyle yüzleştiğinde özgürleşirdi. Sabah ezanının sesi kasabanın üzerinde yankılandığında Halil gözlerini açtı. Gece yalnızca birkaç saat uyumuştu ama uzun zamandır ilk kez kalbi dünkü kadar hafif hissediyordu. Hocanın sözü kulaklarında dönüp duruyordu. Evladım, helallik güneş doğmadan alınırsa kalbe daha kolay yerleşir. Halil yüzünü yıkadı, hızlıca giyindi. Hava ayazdı, nefesi buhar olup yükseliyordu. Sokak lambaları hala yanıyordu ama ufuklarda ince bir aydınlık belirmişti. O aydınlık sanki Halil'in içindeki karanlığı da yavaşça söküyordu. Camiye doğru yürürken sokaklar boştu. Sadece sabahın o kendine özgü sessizliği vardı. Caminin kapısına yaklaştığında içeriden Kur'an tilaveti sesi geliyordu. O ses Halil'in adımlarını daha da hızlandırdı. Caminin içinde hoca her zamanki gibi mihrabın yanında oturmuş, elinde mushafla meşguldü. Halil içeri girer girmez hoca başını kaldırdı ve gözleriyle selam verdi. Sanki zaten geleceğini biliyordu. "Evladım," dedi yumuşak bir sesle. "Hazır mısın?" Halil içtenlikle başını salladı. "Hazırım hocam." Namazdan sonra hoca cübbesini giydi, tesbihini cebine koydu. "Yürüyelim evladım," dedi. Kasabanın sabah serinliğinde yan yana yürüdüler. Kuşlar yeni yeni ötmeye başlıyordu. Güneş daha ufuktan yeni doğuyordu. Halil adımlarını sıklaştırıyor, bir yandan da kalbini tutuyordu. Kısa bir yürüyüşten sonra arkadaşının evinin önüne geldiler.
Halil'in yutkunduğunu gören hoca elini onun omzuna koydu. Evladım, korkma. Kaderimizde yüzleşmek varsa Allah kalbe güç verir. Kapı ahşaptı. Üzerinde yılların dokusu vardı. Halil elini kaldırdı ama titriyordu. Hoca fısıldadı. Kapıyı çal evladım. Bugün bu kapı sadece eve değil, kalbine açılacak. Halil tokmağı kavradı. Derin bir nefes aldı. Sonra tokmağı üç kez vurdu. Bir sessizlik oldu. Ardından içeriden ayak sesleri geldi. Kapı yavaşça açıldı. Kapıyı açan kişi Halil'in bir zamanlar en yakın arkadaşı olan Murat'tı. Halil'i görünce önce şaşırdı. Sonra yüzüne bir hüzün indi. Halil, sen misin? Halil gözlerini kaçırdı. Benim Murat, konuşabilir miyiz? Murat başıyla onayladı. Gel içeri. Hoca kapıda bekledi. Evladım, konuşun. Ben buradayım. Halil içeri girdi. Ev eski günlerdeki gibi kokuyordu. Bir masanın kenarında oturdular. Murat sessizce sordu. Bu kadar zaman sonra ne için geldin Halil? Halil derin bir nefes aldı. Helallik istemeye geldim. Murat başını eğdi. Ben seni o gün zaten affettim. Biliyorum, dedi Halil. Ama ben kendimi affedemedim. Murat acı bir tebessüm etti. Halil, biz gençtik, öfkeliydik. Bir anlık hataydı. Ama sen o kadar büyük yük aldın ki üzerine. Halil gözleri dolarak konuştu. Murat, senin yaralanmana sebep olduğum o gece. Ben o günden beri içimle savaş veriyorum. Bu kapıya gelmeye cesaret edemedim. Ama bugün Rabbimin kapısını çaldım. Önce, sonra senin kapını. Murat'ın gözleri parladı. Halil, seni affettim kardeşim. Hem o gün affettim, hem bugün. Allah gönlüne genişlik versin. Bu sözleri duyduğu an Halil dayanamadı. Başını ellerinin arasına aldı. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Murat omzuna dokundu. Geçti kardeşim, geçti artık. Kapının önünde bekleyen hoca, içeriden gelen ağlama sesini duyunca tebessüm etti. Kalplerin yumuşadığını anladı. Bir süre sonra Halil ve Murat kapıya doğru geldiler. Murat kapıyı açtı. Hocayı görünce saygıyla eğildi. Hocam, hoş geldiniz. Hoca elini kaldırdı. Allah sizi birbirinize bağışlasın evladım, dedi. Sonra Halil'e döndü. Evladım, kırılan kalp onarıldı mı? Halil gözyaşlarını silerek başını salladı. Hocam, yıllardır taşıdığım yük bugün kalktı. Hoca derin bir nefes aldı. Öyleyse gel evladım. Şimdi kalbin gerçekten Rabbine dönebilir. Onlar eve doğru yürürken güneş tam doğmuştu. Sabah ışığı kasabanın taş sokaklarına vuruyor, gölgeleri kısaltıyor, her şeyi berraklaştırıyordu. Tıpkı Halil'in kalbi gibi, hoca yavaşça fısıldadı. Evladım, tövben kabul olur inşallah. Çünkü sen sadece Allah'a değil, kul hakkına da yüzünü döndün.
Halil o an gözlerini gökyüzüne kaldırdı. Güneşin ışığı gözlerini kamaştırdı ama içi hiç olmadığı kadar rahattı. O gün Halil hem arkadaşının kapısını hem de kendi gönlünün kapısını açmıştı ve artık biliyordu. İnsan affedilmek için önce kapı çalmalı, sonra kalbini açmalı. En sonunda da Allah'a teslim olmalıydı. Kardeşim, eğer bu manevi hikaye gönlüne dokunduysa, videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsin. Allah'a emanet ol.